Yine dolu gemimizin arması Bizim gemi martı gibi pek oynak Ne hoş olur şimdi ateş açarsak Ufukları dumanların sarması Akdeniz'in dalgaları cilveli Akdeniz'dir denizlerin güzeli Biz bu güzel kızı sevdik seveli El palada bekleriz bıyık buran göğüs geren elileriz Nerede korkak benedikli ey deniz kim demiş ki elimizden kaçacak Gemimizin adı deniz ceylanı gamsız reis korku bilmez kaptanı Biz levenler serden geçti korsanı bu canların yapacağı cenk bir gemi Kaptan sordu gür sesiyle Bandırası belli mi Venedikli Bu söz bütün göğüsleri dolaştı Venedikli Venedikli Son saatin yaklaştı Canlar dedi gamsız reis Açık olsun bahtımız bir ağızdan cevap verdik. Baht açıktır hazırız. Karşılaştı kara Hasan nara attı alarga. Hey yaradan ne keyifli başlıyordu bu kavga. Düşman kuduz köpek gibi ölümüne saldırdı. Onlar hurra bizimkiler Allah Allah bağırdı. Ve hep birden uğuldadı Lombarda. Çalandı Venedikli gemisinin lombarı Kanatlanmış bir arslandı bizim deniz ceylanı Sağdan soldan atılarak şaşırtırdı düşmanı Tam vaktinde rampa edip güverteye atladık Tanrı bilir yaman vurduk iyi kılıç salladık 16 can şehit verdi bizim kabadayılar Benedikli onu sorma kaç kişidir kim sayar Doğrusu çok alın teri döktük ama değerdi Neşe veren kısmetimiz yorgunluğunu giderdi Araştırdık gemideki bütün köşe bucağı Kimi aldı gümüş kılıç kimi malta bıçağı Torba torba altın bulduk başambarın içinde Fafuriler inciler ki ne Hint'te var ne Çin'de Ben de kap. Köprüsüne bir bakayım demiştim Ne göreyim şaşkınlığın Son demine eriştim Hiç düşünme bilemesin ben söyleyeyim Sen de şaş bir güzel kız Ama nasıl kiraz dudak samurkaş Gür saçları bulduğumuz Altınlardan güzeldi Hey yaradan bu kız bütün kadınlardan Güzeldi ela gözlü mini Mini bir venedik gelini Polat gibi kollarımla Sardım ince belini Gözlerimiz derin derin bakışarak Tanıştı bir larzada iki yürek birbirine alıştı Ben de kusum yakışıklı boylu boslu civandım O sevimli gençliğimle sevgisini kazandın Venedikli korsan kızı Ey deniz yıldızı Varım yoğum senin olsun Ey gönlümün hırsızı Herkes alır hissesini Bu kazançlı savaştan Kimi Kısmetler ayrılırken benim hakkım kalmasın Benedikli korsan kızı sen de benim payımsın